Merhaba arkadaşlar. MEB'deki 31 bin geçici işçi kadro müjdesi bekliyor. Bunun haberleri son günlerde sıkça yapılmaya başlanmıştı bildiğiniz üzere. Bununla ilgili son zamanlarda sıkça haberler yapılıyor ve bazı arkadaşlarımızın bu konuyla ilgili bir takım gelişmeler aktardığını görüyoruz. Seçim yılına giriyoruz arkadaşlar. Muhtemelen bu 31 bin geçici işçiye kadro gelebilir. Genelde bu haberler artmaya başladığında, sıkça dillendirilmeye başladığında kadro müjdeleri geliyor. Önümüzde de seçimin olması bunu güçlendiriyor. Yani yapılan haberde de arkadaşlar İş Genel Teşkilatlandırma Sekreteri ve KOP-İş Sendikası Genel Başkanı Eyüp Alemdar yaklaşık 31 bini Milli Eğitim Bakanlığı MEB çalışanı olmak üzere kamudaki 40 bin geçici işçinin sürekli işçi kadrosuna geçirilmesi talebinde bulundu. Kamudaki yaklaşık 31 bini Milli Eğitim Bakanlığı'nda olmak üzere geçici statüde çalıştırılan 40 bin işçi bulunuyor. Bu işçiler kamu çerçeve protokolü ile hüküm altına alınan kadro haklarının verilmesini istiyor. Bunun için Milli Eğitim Çalışma ve Sosyal Güvenlik ile Hazine ve Maliye Bakanlıkları nezdinde pek çok girişimde bulunduk. Sorunun çözümü için önemli bir mesafe kat ettiğimize inansak da kesin çözüm henüz mümkün olmadı. Hem Türk İş hem de KOP-İş olarak geçici işçilerin kadro taleplerini her platformda dile getirmeye devam edeceğiz. Kadro talebi için farkındalık kampanyası başlatılacak denilmiş. Devamında da arkadaşlar tayin hakları bulunmayan geçici işçilerin en tecrübeli ve verimli oldukları 47-48 yaşlarında zorunlu olarak emekliliğe sevk edilmesi uygulamasından vazgeçilmeli. KOP-İş Sendikası üye olan bu işçilerin sürekli işçi kadrosuna alınmasını, tayin haklarının verilmesini ve resen emeklilik uygulamasının kaldırılmasını istiyoruz dedi. Çevremizde de arkadaşlar bu şekilde kadro bekleyen geçici işçi olan birçok kişi var. Onlar da soruyorlardı. Buradan onlara da cevap vermiş olalım. Bildiğiniz üzere işçilerin yılda 10 ay çalıştırılıp geri kalan 2 ayda işsiz kaldığı kategoride olan kişiler şu anda okullarda hizmetli personel kadrosunda çalışan kişiler bunlar. Arkadaşlar, inşallah bu seçim yılıyla beraber bu kadrolarda verilir diye ümit ediyoruz. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Yeni bir gelişme olduğu zaman yine buradan paylaşmaya devam edeceğiz.